Geceleyin yatağa girip tam gözlerinizi kapattığınız anda aklınıza bir soru gelir. Mesela Atlantik ve Pasifik okyanuslarının sularının karayla ayrılmadıkları bir yerde nasıl karışmadığını düşünürsünüz. Sonra başlarsınız araştırmaya. Wikipedia'da bir makale okursunuz, forumlarda gezinirsiniz derken birkaç saat geçmiştir bile. Bugün uykusuz kalmaktan kurtaracak ve herkesi şaşırtacak bazı soruları cevaplayacağız. Yeni bir şey öğrenirseniz lütfen kanalımıza abone olun. Her beğeni bu tarz videoların daha çok gelmesini sağlayacaktır. O halde hemen başlayalım. Parmaktan alınan kan. Doktorların bazen kırmızı, eski usule uyarak parmaktan bazen de damardan aldıklarını fark etmişsinizdir. Parmaktan alınan kanla kılcal kanımızı ve ikinci venöz kanı test ederler. Parmaktan alınan kan genel bir kan testi veya glikoz ve kolesterol için hızlı bir test yapılmasını sağlar. Daha detaylı çalışmalar ise venöz kanı gerektirir. Ama küçük bir çocuğun kanı daha farklı bir şekilde alınır. Örneğin bebeklerin kanı genellikle kafasındaki bir damardan alınır. Bunun sebebi damarın kafada daha kolay bulunmasıdır. Kılcal kan testlerine gelince doğumdan sonraki ilk üç ay boyunca doktorlar parmağından değil bebeğin topuğundan kan alırlar. İlk kan testi bebeğin hayatının ilk saatlerinde yapılır. Buna yeni doğan taraması denir. Doğuştan patolojileri kontrol etmek için bu test gereklidir. Topuğu seçmenin nedeni açıktır. Oradan kan almak, küçük bir parmağı ince bir iğne ile delmeye çalışmaktan çok daha kolaydır. İyi bir alışkanlık. Diş ipi kullanmanın sizi birçok diş sorunundan kurtarabileceğini muhtemelen birçok kez duymuşsunuzdur. Ancak çok uzun zaman önce bilim adamları bu hijyen ürününün başka bir şaşırtıcı özelliğini keşfettiler. Diş ipi kullanmanın hafızanızı güçlendirdiği ortaya çıktı. Bunun sebebi insanların her gün diş ipi kullanmayı kendilerine hatırlatmaları değil, biraz daha karmaşık bir sebebi var. Ağız hijyeni için diş ipi kullanmazsanız periodontitis riski artar. Vücutta enflamatuar süreçlere neden olur ve sonuç olarak arteriyel sertlik indeksinde bir artış gözlemlenir. Bu da doğrudan Alzheimer hastalığının gelişimine ilişkin bir şeydir. İnsan vücudunun ne kadar karmaşık olduğuna her geçen gün şaşırıyoruz. Captcha. İnternette acil bir sorunun cevabını acilen bulmanız gerektiğinde bir trenin resimlerini seçmekten veya okunamayan bir kodu girmeye çalışmaktan daha sinir bozucu bir şey yoktur. Ama bir yandan da web siteleri ve arama motorları hizmetlerinde botlara karşı koruma sağlamazsa bir spam akışında boğulur. Bununla birlikte yapay zeka yıllar geçtikçe daha da sofistike hale geliyor ve bu da mantıklı bir soru doğuruyor. Bir robot kendisinin bir robot olmadığını kanıtlayabilir mi? Bozuk karakterler girmenizin istendiği geleneksel captcha'dan bahsediyorsak botların bunu çözme şansı çok yüksektir. Otomatik bir karakter tanıma sistemi bu sorunu halledecektir. Ancak Google tarafından iki bin dokuzdan beri kullanılan bir güvenlik hizmeti olan reCAPTCHA'dan bahsediyorsak işte bu çok daha karmaşıktır. Bu koruma sistemi Yalnızca kullanıcı tarafından girilen verileri değil, aynı zamanda faresinin hareketlerini ve tarayıcı geçmişini de analiz eder. Düşününce biraz korkutucu geliyor, değil mi? Ama en azından botlara karşı güvendeyiz diye mi düşünmeliyiz? İnsanlık zaten uzun zamandır sürekli izlendiğinden şüpheleniyordu. iPhone LiDAR. Teknoloji dünyasında olan hiçbir şey Apple'ın yeni ürünlerini piyasaya sürmesi kadar haberlere hükmedemez ve tartışmaya neden olamaz. Böyle zamanlarda dünya iki tür insana bölünür. Tim Cook ekibinin her yeniliğine hayranlık duyan ve ön siparişini çoktan vermiş olanlar ve yüksek fiyatlar, işe yaramaz özellikler ve kötü tasarımdan şikayet edenler. Ancak dürüst olmak gerekirse bu iki grupta genellikle aynı kişilerdir. Bu yılda Apple dünyasında yeni gelişmeler yaşandı. iPhone on iki, modası geçmiş düz kenarları, kutuda şarj başlığı veya kulaklık olmaması ve yüksek fiyat etiketi sebebiyle hemen eleştirilere maruz kaldı. Ancak gerçekten ilginç olan bazı yenilikler de var. LiDAR adındaki tarayıcı da bunlardan biridir. Üç kameradan birinin yanında göze çarpan siyah bir nokta şeklinde görünür. Bu arada aynı teknoloji iPad'in yeni sürümünde de var. LiDAR'lar ayrıca insansız bir aracın gözleri olabilir. Öyleyse nedir bu LiDAR? LiDAR darbeleri kullanarak çevredeki alanın üç D modelini oluşturabilen bir lazerdir. Bu teknoloji birçok farklı şekilde kullanılabilir. Örneğin arttırılmış gerçeklik ile video oyunları oynamak veya belirli bir odanın üç boyutlu tasarım projesini akıllı telefonunuza yüklemek ve doğrudan ekranda düzenlemek için. Bu arada LiDAR tek bir foton seviyesindeki enerjiyle uyum sağlayabiliyor. Bu da artık bu yeni teknolojiyi karanlık ortamlarda bile kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Beyaz lekeler. Muhtemelen bazen sebepsiz bir şekilde tırnaklarınızda hafif lekeler oluştuğunu fark etmişsinizdir. Hatta bazılarımız çocuklukta bir dilek tutup o lekenin kaybolmasını beklerse dileğinin gerçekleşeceğine inanmıştır. Peki bu garip pigmentasyon gerçekten ne anlama geliyor? Çoğu durumda tamamen zararsız olduğu gerçeğiyle başlayalım. Tırnağın yanlışlıkla hasar gördüğü durumlarda görülebilir. Örneğin manikür sırasında vurulduğunda veya çizildiğinde. Ek olarak oje veya asetona alerjik bir reaksiyonun tezahürü olabilir. Son olarak tırnaklarda sık görülen beyaz lekeler vücutta başta çinko veya kalsiyum olmak üzere belirli minerallerin veya vitaminlerin eksik olduğunu da gösterebilir. Tırnaklarınızdaki sevimli lekeler sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyorsa ve çok sık görünmüyorsa endişelenmenize gerek yok. Ancak tırnağın tamamını kaplarlarsa veya biraz ağrı hissederseniz bir doktora danışmanız gerekebilir. Wasabi'nin altında yatan gerçek. Wasabi'yi hiç denediniz mi? Japon restoranlarına pek gitmeseniz bile muhtemelen cevabınız evet oldu değil mi? Ama yanılıyorsunuz. Aslında Japonya topraklarında bile restoranların yüzde doksan dokuzu gerçek wasabi değil. Sıradan yaban turpu ve hardalın yeşil renkli bir karışımını servis ediyor. Nedeni ise basit. Wasabi dünyanın yetiştirilmesi en pahalı bitkisidir. Kapsamlı bir bakım gerektirir. Olgunlaşması birkaç yıl alır ve hasattan sonra tadı ve aromasını sadece on beş dakika korur.
Bu nedenle otantik wasabinin servis edildiği birkaç lüks restoranda bitki tesisin arazisindeki bahçeden toplanır ve hemen servise hazır hale getirilir. Gerçek wasabinin tadının taklidinden çok daha yumuşak ve biraz daha tatlı olduğunu söylüyorlar. Miyavlayan köpekler. Köpek gibi davranan kedi ırkları vardır. Örneğin doğu kedileri oyuncakları dişleriyle sahiplerine getirir, ayaklarının dibinde yürür ve eğitilebilirler. Peki kediye benzeyen köpekler var mı? Kesinlikle var. Dahası kedi sesi çıkarabilen bir cins bile var. Bu türe basenci veya havlamayan Afrika köpeği denir. Havlamamalarının sebebi bu hayvanların aşırı derecede utangaç olması veya konuşmaktan hoşlanmaması değil. İşin sırrı köpeğin kalp karıncığında yatıyor. Kalp karıncığı ses tellerinin havlama için yeterli frekansla titreşmesine izin vermeyecek şekilde yerleştirilmiştir. Hatta bazı köpek bakıcıları Afrikalı yetiştiricilerin köpeğin yırtıcıların dikkatini çekmemesi için bu özelliği bilerek yarattığına, bu köpek havlamak yerine ulur, ciyaklar ve hatta biraz miyavlar. Bozulmayan yiyecek. Bir dahaki sefere mutfağınızı temizlerken eski bir kapta bal bulursanız bu kap aylarca rafta durmuş olsa bile atmayın. Eşsiz bileşimi sayesinde bu ürün binlerce yıl saklanabilir. Su eksikliği, yüksek düzeyde asitlik ve az miktarda hidrojen peroksit sayesinde bal bozulmaz. Muhtemelen hidrojen peroksitin günlük yaşamda yüzeyleri ve ürünleri dezenfekte etmek için kullanıldığını biliyorsunuzdur. Yani böyle bir ortamda hiçbir mikroorganizma yaşayamaz. Mısır mezarlarında kazı yapan arkeologlar artık kap kap bal bulduklarına şaşırmıyorlar. Diğer ebedi yiyecekler arasında şeker, tuz ve kuru pirinç bulunur. Ancak uzmanlar yalnızca balın ön işleme tabi tutulmadan bir kaşıklama alınabileceğini ve hatta üretildikten yüzlerce yıl sonra güvenle yenebileceğini söylüyor. Yüzen geyikler. Nedendir bilinmez ama yalnızca zarif hayvanların iyi yüzebileceğine dair yaygın bir inanış vardır. Aslında bu tam olarak doğru değil. Örneğin filler çok iyi yüzücülerdir ama dışarıdan bakarak bunu tahmin etmek mümkün değil. Dalış yeteneği olan bir geyik Michael Phelps ile rekabet edebilir. Yiyecek arayan bu hayvanlar birkaç metre derinliğe dalabilirler. Ancak çoğu zaman sadece yüzmeyi tercih ederler. Bazen saatte dokuz kilometreden fazla hıza ulaşırlar. Bu birçok olimpiyat sporcusu ile aynı seviyededir. Bu arada bir geyiğin kalın tüylerinin aynı zamanda can yeleği görevi gördüğünü biliyor muydunuz? Tüyler arasında bulunan hava kabarcıkları hayvanların yüzeyde kalmasına yardımcı olur. Uçakta sigara içmek. Muhtemelen en az bir kez eski filmlerde insanların uçakta yolculuk ederken sigara içtiklerini görmüşsünüzdür. Bu bize çok garip gelir. Çünkü kırk yıl önce uçuşlara sigara içmeyi yasaklamaya başladılar.
Sadece sigara içmeyen yolcuların şikayetleri nedeniyle de değil, yirminci yüzyılın ikinci yarısında nikotin tutkunlarının ihmali nedeniyle birkaç uçak düştü. Ancak dikkat ederseniz yepyeni ve modern uçaklarda bile kül tablaları bulunur. Nedeni basit, hala kurallara uymayan insanlar var. Yolcunun biri uçakta hızlı bir sigara içmeye karar verirse, suçunun izlerini uçağın alev alma riski olmaksızın hızla yok edilebilir.